Bile tedirgin edecek bir hamle olmalı.
Bu üst düzey suikast eylemi, birini öldürmeye karar verdikleri zaman bu protokolle hareket ediyorlar.
Gizli bir gündemleri daha olacak. Asıl onu bulmamız lazım.
Düşürülen iki SİHA'ya karşılık sizin topraklarınıza bir bombalama gerçekleştirilecek.
Değil Türk topraklarına bomba atmak, biz izin vermeden.
Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. İbrahim Öztekin ben. Evet arkadaşlar, Teşkilat yeni bölümü, yeni fragmanını sizinle paylaşmaya başladık. Arkadaşlar Teşkilat kaç sezondur devam ediyor ve Teşkilat'ta çok oyuncu değişikliği oldu diyebilirim size açıkçası. Murat Yıldırım bile geldi geçti. Yani çok dizi, çok oyuncular değişti. Her bir sezonda yeni bir kadro geliyor diyebilirim. Lakin Uzay hiçbir zaman değişmedi. Uzay burada kalmaya devam edecek. Uzaya çıkana kadar herhalde arkadaşlar. Çünkü zaten Uzay rolünü iyi yapıyor aslında. Tam da böyle oturuyor. Arkadaşlar kimler Teşkilatı izliyor? Yorumlarınızı bekliyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.